Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 23. Bölüm kamera arkası muhteşem görüntüler geldi. Seyran ve Ferit çiftinden, dizinin diğer oyuncularından da muhteşem aşk dolu kamera arkası sahneler Kartepe'den arkadaşlar, güzel sahneler geldi. Anında sizler için aktarıyorum. Sizler de Yalı Çapkını'nı seviyorsanız kanalımıza aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Güzel kamera arkası çekimlerimiz olacak yine. Bu güzel sahneleri sizlere aktarıyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Yorum kısmına da yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Güzel görüntüler, içimizi ısıtan güzel aşk dolu sahneler geldi arkadaşlar. Şimdi de sizi bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.